Burada yaşımız 60, yani şu an yani 50 yaşında belli buralarda aklımız ererdi. Yani burası tarım arazisiydi. Yani bağ, bahçe gördüğünüz gibi hep bağ, bahçe. Hatta yani buralarda pancar, tütün, zebze bütün ekimleri yaparlardı. Bu son 20 yıldır buraları imara açtılar. İmara açtılar. Yeni binalar, villa türünde binalar yaptılar. Yapılan binaların bu değeri de Malatya'nın en lüks binaları 3 milyon da aşağı satılmayan binalar. Malatya'nın en zengin bölgeleri burası diyebiliriz. Ama bugün gördüğümüz gibi binaları da görebilirsiniz. Arkadaş gösterebilir. Her tarafı çatlamış, patlamış ve ağır hasarlı bina. Hiçbirine oturamaz raporu verildi. Yani gezdi, dolandılar. Hepsinin %90'ı oturulamaz durumda. Bu devletin yani yaptığı insanlara imar affıyla ilgili işte imara açtıktan sonra bu durum ortaya çıktı. Bugün kendi yaptıkları enkazın altında kaldı yani. İnsanlar 3 milyona kendi mezarlarını almaya başladılar. Bu yapılan doğru değildir. Biz bunu protesto ediyoruz. Her taraf yıkılmış halde. Bakabilirsiniz. Bu ileride Gazi Lise denilen eski bir lise. Biz orada okuyorduk 80'lerde, 78, 79, 80'lerde. O zaman burası Giraz Bahçesi, Kayısı Bahçesi. Bu boş arazilerde hep işte tarımla ilgili pancar, tütün ekimi yapılırdı. Biz o dönemde bu bahçelere gelirdik. Kayısı, kiraz yapmaya çalışırdık. O zamanlar biliyoruz ki burası sulak, cünüt bir yerdi. Ama son yıllarda, son 20 yıldır burayı şeye açtılar, imara açtılar. İmara açıldıktan sonra da yapılan villalar, binalar işte bu hale geldi. Çünkü niye? Burada eski belediye 2-3 kat en fazla vermişti. Daha önceki binalarda onları yıktılar. 8, 10, 15 katlı binalar yaptılar ve en yüksek fiyata da satıyorlar. Malatya'nın en yüksek, pahalı yeri de burası.
Burası Bostanbaşı. Eskide burada işte 10 yıl önce Bostanbaşı böyleydi. Tek tük evler vardı. Bahçelerin içerisinde tarım yapılıyordu. Ondan sonra işte bu imara açılmasıyla 15-20 katlara müsaade ve ruhsat verildi. Bostanbaşı bu duruma geldi. Yani Bostanbaşı denilen tarım arazisiydi, tarımdı. İnsanlar böyle kendini mutlu hissediyordu. Ama işte 5 dönüm, 3 dönüm toprağı varsa al sana 10 daire, 5 daire. İnsanları böyle şey yaparak bu tarım alanımızı şeye terk ettiler. Nedir?
Betona terk edildi. Bu bina yaklaşık 5 yıl önce inşa edildi. Yani bitme noktasına geldi. 15 katlı bir binadır. Ama bugün de iki şey olarak inşa edilmişti. İki blok olarak. Biri tamamen yerle bir oldu ve kalan insanlar oldu. Ötekisini de işte ağır hasarlı görüyorsunuz. Fotoğrafta da, resimlerde de gördüğünüz gibi. Ya işte her şey artık aşikar ve meydandaki bir şeydir. Ama bak yandaki müteahhit tekrardan yeniden inşaat yapacağım diye tabelasını açmış. Bunlar bu böyle bir ranttır yani. İnsanların ölümlerini şey yapıyorlar. Burada halen Bostanbaşı'ndayız. Bu binalar yaklaşık 2 yıllık bir binalardır. Depreme tam dayanıklı olarak üzerine yazılıp işte 3 lira 4 lira olarak halkımıza sunuldu ama bugün ağır hasar olarak halkımıza az daha mezar oluyordu. Burası böyle bir şeye ranta açıldı, betonlaştı. Böyle, bu Bostanbaşı da böyle bir yeri oldu yani. Bu da daha inşaatı bitmiş bir durumdayken daha hiç taşınmış şeylerin yani bireylerin, ailelerin olmadığı halde ağır hasar ve yıkımla baş başa kalmıştır. Yani bu allayıp pullayıp bu beton yerlerinin 10 kat 15 kat verip halkımıza mezar oldu. Bu buradaki yetkililere sesleniyoruz. İmarı kim açtı? Nasıl bir imar verildi?